Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen yakışıklı oyuncusu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikol'dan yeni görüntüler geldi. Mihre Çelikol kendi Instagram hesabında evinden yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ee, yoga yapmaya hazırlaşan Mihre Çelikol görüntülerini ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de kanalıma abone olup destek olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.